Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşları salacağım biraz. Bu yemlik ne arıyor orada ya? Koy şunu şöyle şuraya. Çek şu Enes'in bisikletini de. Ve iki tane kuşların iki tanesini verdim. Yalova'da şu an. Onları da bir ara videosunu çekeceğiz. Direkt oraya gidiyorlar. Nedense. Oğlum çıkın lan kümesten. Çık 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 çık. Evet, gelelim şimdi fasulyenin faydalarına. Mira Bey. Oğlum o karga diyecektim. O Arap dün akşamki hikayem de çok iyi çıktı ya. Ne sen de? Oğlum şu kümese girip ne anlıyorsunuz? Ben kümes hava alsın diye kapıyı açık bırakıyorum. Bunlar kümesten çıkmıyor. Kral nereye kondu ya? Bu arada bir de böyle karışık yem aldım. Deneyeyim dedim bir kere. Gel. Oğlum şu kuyruksuz çok iyi takla atıyor ama sarma işte ya. Açmam lazım onu.
3, 6, 8. Dur lan. 2, 4, 6, 8. Bir tane indir, o nerede lan? Oğlum kümeste ne arıyorsun ya? Korktum dedim kuş bir yere mi gitti? Çık çık. Oğlum illaki bak yerde takla atıyor. Oğlum uçacaksın lan. Ha şöyle. Bu saatte odun mu kesilir ya? Ama sabah saat 10 odun kesiyorlar. İn lan. Neyse arkadaşlar, video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.